Ramazan ayında uzun süreli açlıkla birlikte beslenme düzeni değişti. Ramazan'ın sonuna geldiğimiz şu günlerde ise normal beslenme düzenine geçiliyor. Uzmanlar yeme içmeye dikkat edilmesi gerektiğini vurguluyor. Diyetisyen Ece Balayan ana ve ara öğünlerin yanında sıvı tüketiminin artırılması gerektiğini söyledi.
Daha önce çok büyük bir açlık yaşıyorduk sahurdan iftara kadar ve bu bizim şekerimizi, tansiyonumuzu tetikliyordu. Bundan sonraki düzende artık 3 ana öğün, 3 ara öğün şeklinde tekrar beslenip tekrar sıvı alımımızı arttırmamız gerekiyor. Ve biliyorsunuz ki bayramda biz Türk halkı şerbetli tatlıları çok severiz ama böyle yoğun bir açlıktan çıkıp tekrar tatlılara yönelmek bizi şeker hastalığına daha çabuk itebilir. Buna da çok dikkat etmemiz gerekmekte.
Ramazan bayramının ilk kahvaltısına dikkat çeken Ayan, çok yüklenmeden hafif bir kahvaltı yapılmasını önerdi.
Bayram kahvaltımızda tabii ki çok porsiyonlarımızı büyütmemek gerekiyor. Çünkü şöyle düşünülüyor, işte Ramazan'dı, bundan sonra artık eski düzene döneceğiz ve birdenbire kahvaltılar eskiden ailelerle beraber olurdu. Şimdi Covid yüzünden ailelerle olamayacağız ama yine de çekirdek ailemizle kahvaltıları biraz abartmaya başlayabiliriz. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi uzun bir açlıktan çıktıktan sonra kahvaltıya çok yüklenmeden peynirimiz, zeytinimiz, rutin Türk kahvaltımızla beraber tam buğday ekmeğimizle birlikte yaparsak çok daha güzel olur, şekerimizi de dengelemiş oluruz.
Kilo konusuna değinen diyetisyen Ayan, şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlıların tercih edilmesi gerektiğini ifade etti.
Ramazan'dan çıkıp ondan sonra birdenbire eski düzen yerine, eski sağlıklı düzenimiz yerine bayramda şerbetli tatlılara ya da diğer tatlılara yüklenirsek ve öğün geçişlerini tam sağlayamazsak maalesef kilo alışı olur. O yüzden çok dikkat etmeleri gerekiyor. Şerbetli tatlılara alternatif olarak biliyorsunuz çok severiz. Ramazan'da da yiyorduk. Güllaç olabilir, sütlü diğer tatlılar olabilir, kazandibi olabilir. Ama tabii şeker hastalarımızın bunlara da dikkat etmesi lazım. Tatlıları yerken özellikle yanında karbonhidratlı içecekler, süt gibi içecekler tüketirlerse eğer çok daha dengeli beslenmiş olurlar.
Ramazan'dan sonra su tüketimi de artırılmalı.
Genellikle en az 2-2,5 litre aralığında su içmemiz gerekiyor. Eğer suyu sevmiyorsanız suyu hatırlatıcı aplikasyonlar var. Onları yükleyebiliriz ya da içine salatalık, zencefil, nane yaprağı koyabiliriz. Belki daha sevimli hale getirebiliriz suyu.